Feza!
Sema!
Bu adamın ne işi var burada?
Asıl bu kadının ne işi var burada?
Ya <laughs> ben size söylemeyi unuttum değil mi? Ee, siz artık bir ekipsiniz canlarım. Birlikte çalışacaksınız.
Ne?
Ne? Ben kusura bakmayın ama bu dengesiz ikizler kadınıyla aynı ortamda bile bulunamam.
Asıl ben bu cibilliyetsiz Başak Burcu erkeğiyle aynı ortamda asla çalışmam.
Vallahi paşa gönlünüz bilir canlarım. Çalışmazsanız yüzer bin liranızı alırım. Trink, hop.
Ne yüzer bin lirası ya? Ne münasebet?
Sözleşme imzaladık ya Sema Hanım. İşten ayrılırsanız yüzer bin lira ödersiniz. Bitti.
Okumadan imzalamıştır şapşal.
Okuyacaktım, başlamıştım ama sonlara doğru çok sıkıcı gelince bıraktım. Asıl böylesine bir sözleşmeyi okuyup da imzalamak bence şapşallık olurdu.
Yayına beş saniye. dört, üç,
Ben gidiyorum. Neyse parası veririm.
Ay çok güzel olur. Hadi güle güle git. İşte bana kalır canım. Ne haber? Bak orada kapı, orada kapı. Hadi.
iki, bir. Yayındayız. Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Biricik, yegane sevdiğiniz astroloğunuz Sema Yıldız.
Merhaba, ben Feza Güneş.
Bundan böyle her gün Yıldızın Parlasın programıyla
Birlikte olacağız.
birlikte olacağız. Evet, doğru.
Bize her türlü sorunlarınızla alakalı mail gönderebilirsiniz. İsterseniz sözü daha fazla uzatmadan günün ilk mailiyle başlayalım. Ne dersin Semacığım?
Çok iyi fikir Fezacığım. İlk mailimiz sevgili Betül'den gelmiş. Betül, İkizler Burcu. O muhteşem burç yani. Aynı benim gibi e, biliyorsunuz. Erkek arkadaşı Hamdi ise Başak Burcu. <laughs> Evlenmemiz doğru mu değil mi diye soruyor. Hemen Betül Hanım hatta alalım. Betül Hanım hatta mı efendim?
Buradayım Sema Hanım. E, Feza Bey. E, ne dersiniz, Hamdi ile evlenelim mi?
Betül'cüm, canım, öncelikle ben seni İkizler Burcu olmandan ötürü tebrik ediyorum, <laughs> kutluyorum.
Teşekkürler.
Sen de benim gibi muhteşemsin biliyorsun. Ben de program arasında söyledim İkizler Burcu'yum benim diye. Sen de o yüzden muhteşem bir burçsun. Gerçekten seni tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Ve soruna hemen cevap vereceğim.
Ah, ay çok heyecanlıyım, evet.
Hayır, evlenmeyin.
Aa, nasıl ya?
Hayır, evlenmeyin. Bu kadar basit. Başka sorunuz var mı?
Ama ama ben Hamdi'yi çok seviyorum.
Eminim öyledir Betül Hanımcığım.
E, efendim?
Başak erkeği hassas olur Betül Hanım. İkizler kadınıysa kalpsiz. Onun duygularıyla oynama Betül.
Canım benim, senin sevginden hiç şüphem yok. Gerçekten Hamdi'yi çok sevdiğine inanıyorum. Bunu da düşünüyorum. Ama maalesef sorun senin Başak Burcu olan erkek arkadaşında. Başak Burcu erkeği yalancı, hileci ve şerefsiz olurlar.
Ama ben hep dürüst ve güvenilir olurlar diye okumuştum.
İstersen sen ayrılma Hamdi'den canım. Sen böyle devam et ilişkine. Ama gün gelip de Hamdi seni pat diye ortada bıraktığı zaman, sen yapayalnız kaldığı zaman bu hayatta ona kalbini çok bağlamışken ama ona, ona hiçbir şekilde güvenini kaybetmeyeceğini düşünürken seni öylesine bir yapayalnız bırakacak ki bu dünyada tek başına kaldığın zaman o zaman onun ne mal olduğunu anlayacaksın gerçekten.
Şimdi <laughs> Betül Hanımcığım, tabii ikizler kadınının evde kalmış kız kurularına dönüşmelerinde de kendi hataları çok büyüktür.
Evet, çok doğru. Çünkü bir başak erkeğiyle yaşamak gerçekten tahammül edilmez bir şeydir.
Lütfen bağırmadan konuşur musun? Bağırınca tükürüklerin yüzüme geliyor.
Öyle mi böyle mi? Aşk olsun sana, püf sana, püf sana, püf sana, püf sana.
Kestik, kes, kes şunu, kes.
Ya, ya, ya bu tükürme suratıma!
Reklam gir, reklam gir. Kardeşim, siz deli misiniz? Ne yapıyorsunuz lan siz?
Yönetmenim, beş yıl, beş yılımı aldı bu adam benim.
Bu kadın benim tam yedi yılımı aldı. Tabii ben ondan ayrıldıktan sonra iki yılda kendimi toparlamak için harcadım.
Ben de ondan sonra bir daha hiçbir erkeğe güvenemedim.
Ya öyle mi Sema Hanım?
Tabii.
Ben hiç tam tersini duydum. Benden ayrılır ayrılmaz gidip hemen başka bir yerden...
Tövbe!
Senin bu çirkin iftiralarına asla yüzleşmek istemiyorum. Sen gerçekten bencil, aşağılık, iğrenç ve kepeklisin.
Ne kepeği canım? Ne kepeği? Kepek mepek yok bende. Kepek falan yok bende. Bir kere sen var ya, senin suratın tam simetri değil. Hadi bakalım buna ne diyeceğiz? Senin sol kaşın sağ kaşından üç nokta seksen bir milim yukarıda. Hadi bakalım buna ne diyeceğiz? Yamuk!
Ya nereye gidiyorsunuz kardeşim? Sözleşmeler var.
Alo? Ee, Sema Hanım? Ee, Feza Bey? Ay orada kimse yok mu ya?
Ya kadın sen de bir dur be.
Ama Hamdi?
Ne iş yapıyorum de?